Yukarıdaki dikdörtgensel bölge ile karesel bölgenin çevre uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre karesel bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Çevre uzunlukları birbirine eşitmiş. Bakalım burayı yüz kırk dört bölü yüz şeklinde yazalım. Artı burayı da altmış dört bölü yüz şeklinde yazalım. Çevre olduğu için toplayıp iki ile çarpıyoruz. Burası on iki olarak dışarı çıkar. Burası on olarak dışarı çıkar. Artı burası sekiz olarak, burası ise on olarak dışarı çıkar. Çarpımı iki olacaktır. Toplarsak yirmi bölü ondan iki eşittir. iki çarpı iki de dörde eşittir. Bunun çevresi dört ise bunun da çevresi dört olması için kenarları bir, bir, bir şeklinde olmalıdır. Karesel bölgenin alanını soruyor. bir çarpı birden yine sonuç bir olacaktır. Buna göre doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz.